Hepinize selamlar dostlar. Lost Island'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Evet, tam altımda bir sürprizim var ama zaten başlıktan çoktan anladınız. Sonunda yüksek seviyeli bir Spino. Daha öncesinde bulmuştuk ama evcilleştirememiştik. Evet, ormanın derinliklerindeyim. Buradayım. Etrafta dolaşıyordum, Tayla arıyordum. Sadece bir tane Tayla bulabildim. O da 12 seviyeydi. Yani dolaştığım spamlanması lazım. Bir sonraki bölümde falan evcilleştirebiliriz. Tabi spamlandıysa. Neyse, bu canavar şu seviyede. Vay be, neye niyet neye kısmet. Tamam, şimdi evcilleştirelim. Başlayalım başlayalım. Benim aim'im çok kötüdür. <laughs> Şöyle yapalım. Aa, beni takmadı bile. Diyecektim, taktı. Tamam. Hadi ya, o bence onu tutması lazımdı. Tamam, böyle kalırsam mükemmel olur. Ben nasıl tutturacağım sana? Nasıl bir hız bu? Zaten aim'im kötü. Tutmadı. Tam altımda mısın? Hayır. Bayağı dolaşıyor. Güzel. Hadi be, böyle kal. Veya bir yerde baga sokabilirsek. Evcilleştirebileceğimizden emin değilim. Bence bu ölecek. Aa, nasıl tutmaz? Çünkü etrafta çok fazla vahşi yaratık var. Yani hiç güvenmiyorum. Sen niye kaçıyorsun? Evet, gel vur. Sorun değil. Ne? Sorun 148 vuruyor. Oha! <laughs> Yok artık. Al bunu. Hiç bu kadar beklemiyordum. Şöyle. Hadi ya, kötü oldu. Neredesin? Ha tamam, yemek yiyor. Güzel, canını dolduruyor yani. Buradan vuralım. Tamam tamam. Böyle dönerek ben bunu evcilleştiririm. Değil mi? Galiba. Bu arada hayvandan düşersem ben bittim. Şöyle dön kuyruktan. Olmadı. Keşke şu an sıksaydım. Güzel güzel güzel. Ya tuzak mı yapsaydım ben riske atmayıp? Emin değilim. Tuzak iyi olabilirdi. Tamam, buradan çok uzaklaşmıyor yani. Alabileceğiz gibi. O nasıl değmez? Ben onu nereye attım? Veya ayaklarının oraya falan attım, bilmiyorum. FPS düşüyor arada. Tamam. Bu arada bu akşam da Twitch'te yayınımız olacak. Muhtemelen. Hepinizi bekliyorum. Tamam. Babamla konuştum. Yeni bilgisayar almayı planlıyorum. Tabii şu an değil. Para biriktirmem lazım. Çok iyi bir sistem toplayacağım. Ve size videoları 4K şekilde atmaya çalışacağım. Bilgisayar alırsam 4K atabileceğim.
O şekilde. İnşallah alabilirim. Neredesin? Tamam. Şuraya sıksam. Hadi ya, bence tutmalıydı bu. Bir dakika bekle. Şimdi. Evet. Tamam, ben çözdüm. Şimdi. Güzel. <laughs> Şimdi. Hayır. Neyse neyse tamam. Bayıltıcı okum da var, sorun olmaz. Susadım mı acaba? Hadi ya, bu biraz kötü oldu. Suyumuz yok. Evet. Sana nasıl vuracağım? Sen beni bıraktın mı ya? Torporun kaç. Uzaklaşma uzaklaşma. Gel buraya. Uzağa giderse bittik. Gel gel gel. Gel böyle. Susuz dayanabilirim. Yapacak bir şey yok. Tamam. Kal böyle, kal böyle. Hadi ya. Çok güzel böcekler de geldi. Ya ben suyumu daha yeni doldurdum. Videodan önce. Aa doğru. Rex'leri ayarlamıştım. O sırada gitti. Ah. Ya çok hızlısın. Birazcık daha yavaş. Hayır hayır, maymunlar geldi. Çocuğum sen onlara bulaşma. Sen kaçıyor musun? Hayır. Bana kim vuruyor ya? Aa tutturdum. Güzel. Hadi be bir Aa maymunlarla bunlar birbirine saldırmıyor. Tamam. Kaçıyor musun? Kaçıyorsun. Çok güzel. Yani alabileceğiz. Evet evet, kal böyle kal böyle. İyisin iyisin iyisin. Şuradan yollasam. Güzel. Artık Dart'ın gidişini görüyorum. Tamam mıyız? Hadi. Hayır, Stego'ya dalma. Hadi ya. Aa tamam, saldırmıyor. Oradaki Stego yok mu oldu? Yoksa bana mı öyle geliyor? Maymun. Sen benim şeyimi saldırıyorsun. Spino'ya. Şöyle bir gelebilir misiniz acaba? Herkes toplansın. Evet gel böyle. Tamam tamam, mutluyum. Spino'muz var. Bir şey de gözükmüyor. Acilen su içmem lazım. Bu sesten nefret etmeye başladım ben.
Burada in. 8'e bas. Tamam. Bu kadar yeterli. Hadi gel. Gelin bakalım. Aa, beni bırakıp onu saldırmaya başladı. Lezzetli et yok. Tamam. Bana lezzetli et lazım. Aa, bunun üstünde varmış. Güzel güzel. Şöyle al. 8'e bas. Zaten suyun fullmüş ama. Şu maymunu da öldürelim bence. Bize rahat vermez o. Bizim Spino'ya vurmadım. Ne yapıyorsun? Ha, arkadaşını öldürdüğüm için galiba bana saldırmıyor. Evet. Oha, o nasıl gelmek? Siz şu an ne yapıyorsunuz ya, ben anlamadım. Ben neye vuruyorum? Yavruya vuruyormuşum. Yavru sen kaç seviyesin? Benim bunları öldürmem lazım. Tamam. Şarjör değiştir. Başka var mı? Evet. Merhaba. Kaçıyor musun? Ne yapıyorsun? E tamam. Öldürmek zorundaydım yoksa gelip beni korkutabilirlerdi. Bunları al. Spino için yeterli olacak mı bilmiyorum. Ya da koyun eti mi bulsam? Yo, yeterli bunlar da. Koyun eti daha iyi olabilirdi. Biz neredeyiz? Burada koyun var mıdır? Emin değilim. Bakalım. Aa, terzi. Kaç seviyesin? 8. Mükemmel. Tayla aramaya devam etsem mi acaba ben? Gerçi buralara falan baktım da. Neyse ya, şu anlık Spino şey yapalım. Tayla'yı bulamadım yani, yok. Gerçi arayacağım daha çok yer var da. Bak şurada koyun olabilir. Merhaba, acaba koyunu var mı? Hayır yok. Tamam. Aa, renklere bak ne kadar güzel. Kırmızı maymun. Kırmızı. Hadi ya, olayı öldü. Tamam o zaman koyun yokmuş. Sorun değil. Lezzetli et de işimizi görecektir.
Etleri topla. Evde et kıtlığımız var. Sen parası olsun. Ben yanlış yere geldim. Ne durumdasın? Ne kadar yedin? Tamam o zaman. Aa, baygınlığı. Narkotiğim yok. Mükemmel. Evet. Neyse. Ben bunu evcilleştirebilirsem o zaman üye haline devam ederiz. Şimdilik bay bay. Allah'ım konuşamıyorum. Evet, ölüm ihtimalim var. Yok yok. Allah'ım minnacık bir şeysin. Tamam, Griffin kalsın. Bekle, seni tüfeğimle öldüreceğim. Tutturabilirsem. <laughs> Kıpırdama kıpırdama. Tamam, tutturdum. Siz ne yapıyorsunuz? Biliyor musunuz? Evet. Tamam, ben geliyorum. Allah'ım. Böyle bir eğim olamaz. Tamam tamam, bir dakika. Tutturacağım, tutturacağım. Aşağı insem. Tutturdum. Hadi ya. Abi şeyim yetmiyor. Mermi bitmek üzere. <laughs> Nasıl bir eğim var ya, mükemmel. He. Tamam şah kaka. Ben senin üstünde durayım, onlar gelirse şey yaparız. Aa, geliyorlar. Bak hayvanın üstüne bindim anda geliyorlar. Evet. Ne durumdayız? Tekrardan geliyor. Hadi ya. Tamam, biri öldü. Pardon. Hadi sen de gel. Gel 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 gel. Yok. Ne yaptı hakkında bir fikrim yok. Tamam. Bu son çare. Allahu Ekber. O ne? Raptor sandım. Ne birisi mi var? Yok. İyi miyiz şu an? Sen nereden geldin? Bizim burayı komple temizlememiz lazım. Bekle ya, ben süzülerek geleyim. Buraya bir tane sol tık. Yani çok güzel olur. Tamam. Gayet güzel. Herkes öldü mü? Evet. Tamam. Terör kuşu var mı başka? Görünürde yok. Sen ne durumdasın? Tamam, bu kendi kendisine evcilleşir, sorun olmaz. Baygınlığı yeter. Tamamdır, sonuna kalktı. Tahmin ettiğimden daha uzun sürdü ama. Bu arada bize kimse sataşmadı. Bunları öldürdükten sonra. Gayet güzel oldu. Tamam. Kozalar bayağı doluymuş. Hepsinde Rex var. Eve gidince atarım. Bu arada evde Rex'leri dizdim. Onları da gösteririm birazdan.
Bunu seviye kasmasını Twitch yayında yaparız. Bir iki hayvan öldürürüz. Veya şey yapalım ya, mutasyon videosunda bunu seviye kasalım, nasıl olur? Bence daha mantıklı. Tamam, şuradan gideceğiz. Layla. Lan niyesin? O ne? Sen terzi misin yoksa şey misin? Ha tamam. Neyse evde görüşürüz. Şimdilik bay bay. Tamam eve geldik. Ben burayı bu şekilde boşalttım. Aslında bunları da dışarıya alsam güzel olacak. Rex'ler dışarıda, Argent mutasyonu yapmayı planlıyordum ama erkeğimiz yok. İkisi de dişi. İkisi de yüksek seviyeli ama bir erkek alırsak çok güzel olacak. Neyse şimdi kuş bakışı yukarıdan göstereyim ben. Mutasyon Rex'lerimiz bu şekilde. Biraz süredir video çekiyorum. Hala daha video çekerken heyecanlanıyorum ve konuşurken takılıyorum. Neyse bunlar bu şekilde. Bana soracak olursanız en beğendiğim şu mavi veya bunlar. Evet. Şu kırmızı da güzel ama açık renkli olanlar daha iyi. Tamam şimdi sıradan Rex'lerimiz burada. Yani sıradan dediğime bakmayın. Seviyeleri bayağı bir yüksek. Bence gayet güzel duruyorlar. Diğerleri neredeydi? Heh, bir tane Rex burada. Bunu takip ettirdim de kendisi aşağı atladı. <laughs> Çıkarmaya üşendim sonradan. Neyse şimdi Spino'yu bir çıkartalım. Ben Spino yeri yapabiliyor muyum ya? Çok güzel. Kaç seviye? 168. Mükemmel. Bayağıdır Spino evcilleştirmiyorum. Sesleri falan unutmuşum. Bayağı iyi. Tamam. Şimdi bu arada evdeki hayvanlarımızın hepsi aç. <laughs> Onlar için yemek bulmam lazım. Burası böyle açık kalsın. Hemen yerini yapalım. Yok buradan değil. Buradan mıydı? Spino. Spino. Açıkmış zaten. Buradan Spino. Elif istiyorsun. Tamam çok kolay. Yani sandım silikon falan isteyecek. Şimdi terzi aldıktan sonra Elif sorumuz kalmayacak. Başka temel bir hayvan kunduz alabilirim. Ne oluyor ya? Oradan nasıl buraya geldim? Tuhaf. Neyse mermim <laughs> kalmadı. Mermi de basmam lazım. Şimdi bunu attım. Hangi spino yeri? Spino yeri. Aa ne diyorsun? Ya ciddi misin? Evde falan hiç yok mu? Yok. Allah'ım. Neyse. Sende yemek var mı? Şunun birini alayım ben. Sen böyle dur. Bu arada acaba ben de mi rengimi pembeye boyasam? Hayvanımla uyumlu olayım. Pembe rengi var mıydı ya Ark'ta? Emin değilim. İnternetten araştırıp bakarım.
Tamam, bu yeter. Hadi bakalım. Şunu attım. Hazır mıyız? Çok şükür. Sen nesin? Bana gel. Hadi gel. Ya haritada... Aa, bu nereden geldi? Aa, iki kez ardından tıklayınca bir tane veriyor. Ben daha yeni öğrendim. <laughs> Hiç denememiştim. Ya başka unicorn var mıdır acaba haritada? Bunun mutasyonu falan yapsak diyeceğim de onun mutasyonu oluyor mu ki? Veya olduğunda nasıl oluyor? Bu arada Spino rengi bence gayet güzel. Sırtındaki şey falan. Yani çok kötü değil. En azından klasik değil. Sana ne verilir ki? Ne ver? Ellerim nasıl sallıyor? Tamam, şuradan aşağı inelim. Orada bir tane Rex spam almış. Onu da yiyelim. Tamam. Ha, tamam, canım gitmedi. Şey değilim zaten. Bu Raptor bizim mi ya? Hayır. Ha. Sen tek Raptor musun? Bana mı geliyor? Aa, bizimki saldırıyor ona. Evet evet, öldür. Senin seviyen kaç? Hadi ya şey. 168 seviye. <laughs> Aa, Jace şey yapıyor, saate kalkıyor. Tamam, kim kazanacak bakıyoruz. Hayır hayır, bizimki ölüyor. Öldüreceğim, yapacak bir şey yok. Hatta bizimki öldürecekmiş. Neyse. Yenisi spamlanır ya. İnşallah. <laughs> Çok emin değilim ama. Sağ sol, sağ sol. Ya ben Spino'yla 3-4 tane Alpha Raptor'u saldırmıştım ve ölmüştüm. Çok kötüydü o gün. Hatta The Center serisinde ölmüştüm galiba. Sen kaç seviyesin? Bu nasıl bir can? 168 seviye tek Raptor'u öldürdüm. Ya şu an birazcık sorgulamaya başladım ama yavaş yavaş alışırım ya. Hadi öyle artık 150 seviye falan olman lazım. 140 seviyeymiş. Hem böyle daha seri vuruyor. Ya da böyle mi? Evet, 4 ayak üstündeyken daha seri vuruyor. Ama böyle de daha çok vuruyor.
Oh be, sonunda. Tamam, teşekkürler. 13 seviye. Gayet iyi. 10k canlı garanti olacak. Hadi katliam. Bunların hepsini öldüreyim. Bak Rex orada. Birden kaçtı? 45 mi? 95. He, bu yeni gelmiş. Yeni spawnlanmış. Rengi de güzelmiş. Benim bahsettiğim Rex orada albino. Ben ölüyor muyum? He tamam. Birazcık. Öyle artık. Bana vuramıyor bile. Bakayım falan spamlanmış şurada. Bakayım mutasyon yapsak mı? Ne? Hayır. Ya yazık oldu ya. Ben Phiomia için tek Raptor'u öldürdüm. E sen normal Raptor, bir de 90 seviyelik Raptor. Vay! <laughs> Tamam, öcümü alacağım. Allahu Ekber. Öl artık. <laughs> Tamam tamam. Vay! Aa, testereyle daha çok et veriyormuş. Hadi ya. Sen tek başına mı savaşacaksın yoksa ben de iyiliğim mi ister misin? Sana da vurdu. Hadi sen öldürsün onu tek başına. Belgesel izliyoruz. Aa, böyle izlemesi de bayağı zevkliymiş. Tamam. Ye bakalım. Afiyet olsun. Ya yazık oldu ya. Ya dışkıyı artık nasıl üreteceğim ben? Gerçi yenisini alırız. Çok sorun değil de. O hayvanı seviyordum ya. Oyunda mezar taşı var mıydı? Vardı. <laughs> Tamam, onun için bir mezar taşı yaparız. Evimizin oraya. Aa tamam. Siz gelin bakalım. Bana kitin de lazım. Buradan kitin toplayalım. Hepsini aldım. Sen bana bunları ver. Ağırlık var. Evet. Ne versem hasar. Hatta şunların hepsini atabilirsin ya. Tamam. Sen de gel. Aa, benim Sarko burada. Aa, Sarko vs Rex.
Tamamdır. Bizim Sarkı'ya saldıracak birazdan. Galiba. Hadi saldır, fight izleyelim. Bak orada. Hadi ya. Şöyle gelsem. Evet. Güzel güzel güzel. Hadi fight. Aa, hala bana geliyor. Yok artık. Spino'ları sevmiyor sanırım. Hadi öldürebilirsin. Bak tam arkasına geçti. Kör noktası. Hadi öldürebilirsin. Öldürdü bile. Oha. <laughs> Tamam gel etini ye. Bak bak nasıl koşuyor. Oğlum çok güzel. Tamam. Evet, belgeselde izlediğimize göre bence burada bitirebiliriz. İki ayak üstündeyken C'ye bassam. Çok güzel be. O zaman bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.